Merhaba arkadaşlar, ben Meryem. Bu videomda sizlerle birlikte bilişim teknolojileri ve yazılım dersi sınav soruları çözeceğiz. Lütfen takipte kalın. Arkadaşlar videoya başlamadan önce açıklama kısmındaki linklerdeki eğitim videolarını izlerseniz daha kolay anlayabilirsiniz. Hemen başlayalım birinci soru ile. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bilişim suçu değildir? A. Web sitelerini çalmak. Arkadaşlar bu bir bilişim suçudur. Kötü bir şeydir. B. Mağazadan bilgisayar satın almak. Arkadaşlar bu bilişim suçu değildir yani. Mağazadan bilgisayar satın alınca suç işlemiş olmuyoruz. C. Başkalarının internet şifrelerini ele geçirmek. Arkadaşlar yani bunların kötü bir şey olduğunu zaten okuyunca anlıyor, anlıyoruz. Özel bilgi, bilgilerimizin internette izinsiz kullanılması. Bu da bilişim suçudur. Soru iki. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Microsoft Office Word programının dosya uzantısıdır? Arkadaşlar Word programında yapılan dosyaların uzantısı ne oluyordu? Doc, docx oluyordu. Bakalım A şıkkında da zaten docx verilmiş. Soru üçte diyor ki aşağıdakilerden hangisi bir işletim sistemi değildir? A'da demiş ki Windows sekiz, bu bir işletim sistemidir. B. Google Chrome. Arkadaşlar bu bir web tarayıcısıdır. Bu yüzden cevap B. Soru dörtte diyor ki bilgisayarın elle tutulan, gözle görülebilen tüm fiziksel parçalara ne ad verilir? Donanım adı verilir arkadaşlar. Bunlara dokunabiliriz, hissedebiliriz. Fiziksel parçalardır. A'da da zaten donanım verilmiş. Diğerleri donanım parçaları, mesela ROM bellek, işlemci, hard disk. Bunlar bazı donanımlar. Ama bize parçalara ne ad verilir dediği için donanım dedik. Aşağıdakilerden hangisi bir yazılımdır diye soruyor. A. Ekran kartı, bu bir donanımdır. Dokunabiliriz, hissedebiliriz. B. Microsoft Office Word. Evet, bu bir yazılımdır. C. Anakart ve D. Tarayıcı, bunlar da donanımlardır. Aşağıdakilerden hangisi zararlı bir yazılım türü değildir? A. Truva atı. Arkadaşlar zaten eğitim videolarımda da anlatmıştım yazılımlarla ilgili videomda. Ee, bunlar zararlı yazılımlardır ya da solucanlar, reklam yazılımları.
Bunlar zararlı yazılımlardır. Ama mesela D şıkkında Internet Explorer denmiş. Yani Internet Explorer sadece bir web tarayıcısı. Zararlı bir yazılım türü değildir. yedide diyor ki bilgisayarı güvende olmasını sağlamak için yapılması gerekenlerden üç tanesini yazınız. Arkadaşlar ne yaparız? Antivirüs yazılımı kullanırız. Ve antivirüs yazılımımızı sürekli olarak güncelleriz. Yani mesela güncellemezsek, e, mesela en son iki bin on dokuz yılında güncelledik diyelim ki. iki bin yirmi yılında da yeni bir virüs çıktı. Bilgisayar virüsü çıktı. O zaman yani eğer güncellemezsek bu virüs bilgisayarımıza bulaştığında bu antivirüs programımızı kullanamayız. Bu yüzden antivirüs pro yazılımımızı, programımızı güncellemek. Son olarak ne diyebiliriz mesela? Veya bilgisayardaki bilgilerimizin ele geçirilmemesi için e, mesela uzun ve harfler, sayılar, rakamlar, işaretlemeler kullanılan şifreler oluşturmalıyız. Yani güçlü şifreler oluşturmalıyız. Şimdi hemen sekizinci soruya geçelim. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bir bilgi iletişim teknolojileri aracı değildir? A. Bilgisayar, bilgi iletişim teknolojileri aracıdır. B. Gazete. Gazete de bir bilgi ve iletişim teknolojileri aracıdır. C. Televizyon. Bu da bilgi ve iletişim teknolojileri aracıdır. Ama D. Yazıcı. Bu bilgi ve iletişim teknolojileri aracı değildir. Bir donanımdır. Hemen soru dokuza geçiyorum. Diyor ki bilgisayarda tüm programları verilen ve verilerin kaydedildiği sürücü hangisidir? Bu hard disk'tir. Yani Ee, sabit disktir. Zaten A şıkkına da direkt hard disk verilmiş. on. Aşağıdaki bilgileri eşleştiriniz demiş. Dosya uzantısı ve içerikler verilmiş. Mesela bakalım M P üç. M P üç ne uzantısıdır? Müzik dosyasının uzantısıdır. DocX. DocX neydi? Microsoft Office Word programının dosyalarının uzantısı. Şöyle hemen seçelim. Zip sıkıştırılmış dosyaydı. J P E G resim dosyasıydı. Tam eşleştirdik. on birinci soruda bize donanımları soruyor. Bakalım birinci neydi? Ekran, monitör. İkinci ne? Bakalım. Klavye. Üzerinden tuşlara basarız. Yazıları yazarız. üç. Bakalım burada kasa var. İçinde iç donanımlar bulunur. dört. Mouse, fare var. Fare. beş. Bakalım bu da hoparlör, ses çıkışını sağlar. Hemen on ikinci soruya geçelim. Aşağıdaki bulmacayı doğru bir şekilde dolduralım demiş. Burada. Bakalım soldan sağa bir demiş. Bilgisayardaki her türlü programa verilen genel isim. Bunlar yazılımdır. Hemen şöyle yazalım. Tamam. Soldan sağa iki demiş. Bilgisayarın yaptığı işlemleri size yansıtan, görmenizi sağlayan birim. Bu neydi? Monitör, yani ekran. Bakalım buraya monitör sığmayacağı için ne yazacağız? Ekran yazacağız. Şöyle. Tamam. Yukarıdan aşağı üç demiş. Bilgisayarın en önemli giriş elemanıdır. İki tipi vardır. F ve Q. Arkadaşlar bu klavyedir. F klavye ve Q klavye vardır. Bunlarla yazı yazarız, bilgi girişi sağlarız. Klavye.
Klavye. Yukarıdan aşağı dört demiş. İnternet üzerinde görüntülü sohbet etmemize, etmenize imkan veren aygıt. Arkadaşlar bu Arkadaşlar bu nedir? Kameradır. Kamera olmazsa görüntülü konuşamayız zaten. Kamera. Tam oldu zaten. Yukarıdan aşağı beş demiş. Bilgisayarın elle tutulan, gözle görülen parçalarıdır. Bunlar neydi? Donanım. Zaten M harfini doldurmuşuz burada. Ve sorular bitti. Yani videomuz da bu kadardı. Arkadaşlar eğer bunun gibi daha fazlası, fazla sınav videosu istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.